Düşünüyorum.
Bu arada şunu da hatırlatayım, siz Kürt değilsiniz.
Ben Kürt değilim. Bu mesele çözülene kadar Kürdüm ama. Bu mesele kendimi öyle tarif ediyorum. Yoksa aidiyet meselesinde benim yani e, içinde hiçbir emeğinizin olmadığı, babanızın e, ananız yerine İzlandalı bir kadınla karşılaşması durumunda çok başka olabilecek bir şey üzerine koca koca ideolojiler inşa edilemez. Milliyetçiliktir bu. Tarihe, tarihte de hep e, mesafeli değilim, karşıyım.
Milliyetçiliğe mesafeliyim diyorsunuz.
Karşıyım. Yani mesafe ne demek?
Peki şu eleştiri hakkında için ne diyeceksiniz? Bu en çok tartışılan, Twitter'dan da en çok gelen, ben pek Twitter'daki soruların zaman zaman öfkeli olduğunu görüyorum ama en çok benim şey yaptığım eleştirim sosyal çevrelerden bunu ne olur sor abi sor abi falan diye yazmışlar bana. E, B D P'nin bir Kürt milliyetçiliği vurgusunu giderek taşıdığı ve bunun sosyalizmden koptuğu yönde bir eleştiri var. Siz de bu konuda sigorta noktasındasınız. Çünkü e, şimdi girmeyelim ona ama sizin siyasi hayatınız sosyalizme verilmiş bir ömür. E, burada bir sapma var mı?
Burada bir sapma yok. Ee, bunu diyen sosyalistin sosyalistliğinden şüphe ederim. Bence Kemalist haber yok böyle diyenlerin. Niye? Ya Kürdün ötekisi hiçbir zaman Türk olmamış ki. Neyin milliyetçiliğini yapacak? Ulusal demokratik haklarını, kimliğini savunmak ne zamandan beri milliyetçilik oldu? Sen Türk'ün ötekisi hali hazırda Kürt. Ama Kürdün ötekisi Türk değil ki. Nereden bu kanaate varıyor? Kürdün hangi derdine yanmış, hangi derdiyle hemhal olmuş, hangisine itiraz edebilir ki e, kalkıp koca bir B D P'yi e, Kürt milliyetçisi olarak yaftalayabiliyor? Bir. İkincisi, e, internet denen bir şey var. Girin mecliste T B M M nokta gov nokta T R, girin buraya, her partinin yasama faaliyetini adım adım izleyebilirsiniz. Öyle mavraya dolatıp boş tutmaya gerek yok. B D P'nin kendi resmi sitesine girebilirsiniz. Bu ülkede çay üreticilerinin derdinden balıkçılara, e, taşeronlaştırılmış işçilerin emek sömürüsünün derdinden e, çevre sorunlarına varana değin, daha boş ver onu, inanç özgürlüğüne, her alanda e, B D P ne yapmış bunu görebilirler.
Peki, peki.
Ölçü bu değil midir?